Uzman Coin'den herkese merhaba. Tarihler on beş Şubat Perşembe'yi gösteriyor. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Bitcoin yükselişlerine devam ediyor. Bir numaralı kripto para dün elli iki bin doları aştı. Bu seviye yirmi yedi Aralık iki bin yirmi birden sonra ilk kez görüldü. Ayrıca Bitcoin'in piyasa değeri de bir trilyon doları geride bıraktı. Yükselişler E T F'lere yapılan büyük yatırımlarla geldi. Yalnızca dün Bitcoin E T F'lerine altı yüz otuz bir milyon dolar yatırım yapıldı. BlackRock'ın yönetimi altındaki Bitcoin'lerin sayısı yüz bini aştı. Müşterileri adına Bitcoin alan ve saklayan şirket dün de yaklaşık on bin B T C alımı yaptı. Bu alımla beraber BlackRock Bitcoin E T F'lerindeki varlıklar yüz beş bin B T C oldu. Dünyanın en büyük varlık yönetimi şirketi günlük ortalama üç bin yüz doksan B T C satın alıyor. Bu miktar çıkarılan B T C adedinden üç buçuk kat fazla. Bitcoin'de dün yaşanan yükseliş kaldıraçlı işlem yapanları olumsuz etkiledi. Merkezi borsalarda son yirmi dört saatte iki yüz otuz milyon dolar değerde pozisyon tasfiye oldu. Bunların doksan iki milyon dolarlık kısmını long, yüz kırk milyon dolarlık kısmını ise short pozisyonlar oluşturdu. Öte yandan kripto para piyasaları dün yaşanan yükselişle birlikte toplamda iki trilyon dolarlık değeri aştı. Bu rakam en son iki bin yirmi ikinin Nisan ayında görülmüştü. Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük üçüncü bankası olan Citi, tokenizasyon testi için Avalanche'ı kullandı. Özel sermaye fonlarının tokenlaştırılması üzerine bir çalışma yapan Citi, altyapı olarak Avalanche'ın kurumsal test subnetini seçti. Konuya ilişkin yapılan açıklamada denemelerin başarıyla sonuçlandığı, Avalanche'ın uygun bir test ortamı olduğunu kanıtladığı belirtildi. Starknet beklenen airdrop'u resmen açıkladı. bir nokta üç milyon cüzdan Stark token alabilecek. Tokenlar için talep işlemleri yirmi Şubat'ta başlayacak ve yirmi Haziran'a kadar devam edecek. Airdrop toplamda yedi yüz milyon adetten fazla token'ı kapsayacak.